Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle bir Barbie açacağız. Hemen bakalım, bunlar var. Biz bunu aldık, bunu aldık. Şimdi sıra bunda. Neyse, açalım. Hemen. Şöyle çıkartalım. Şöyle biraz saçları takılmış. Evet, böyle bir Barbie. Arkadaşlar bence bayağı güzel, düz tabanlı. Ayakkabısı da düz tabanlı, mor renkli. Elbisesinin bir kolu var, bir kolu yok. Bayağı bir güzel. Saçlar gerçekten ipek gibi. Yani gözleri de bildiğiniz gibi mavi. Barbie'nin gözü başka ne renk olacak zaten. Elbisesinde yıldızlar, kalpler, <coughs> Barbie yazıları var. Böyle çok güzel. Serideki diğer bebeklerin hepsi koyu tenli. Bu açık tenli. Bayağı güzel. Yani siz de alabilirsiniz. Bay bay.